Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir, hoş geldiniz kankalar. Yasuo aldım, Aylin'in hesabındayım, main hesap 40 dem galiba, oralarda Yasuo çok oynanmıyor, yayında da denemiştik.
Ölüm de rüzgar da hep yanı başımda.
Zor abi, Yasuo gerçekten oynanması zor. Bence Yasuo free lose hero'su, özenip almayın abi. Eskiden biliyorsunuz benim kanal Yasuo üretme kanalıydı, İnanılmaz Yasuo oynuyorduk, çok güzel Yasuo oynuyorduk ama o zaman bu kadar fazla hero yoktu. Korkutma skill'leri falan da yoktu. O zamanlar Wild Rift biraz daha böyle basic'ti, çok yapaydı. Yasuo iyi çalışıyordu ilk dönemlerde ama şimdi meta ilerledi, bir ton hero geldi falan, Yasuo bayağı bir düştü abi yani. Her sezon Yasuo'yu nerf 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 nerf, Yasuo nerf. En son tank Yasuo metası güzeldi. Şu an Yasuo oynanıyor. Eğer liginiz Master ve aşağısındaysa Yasuo oynayabilirsiniz ama Master liginin ve üzerinde Yasuo çok kırılgan kalıyor. Full damage kasıyorsunuz abi, tek atamıyorsunuz yani damage atamıyorsunuz rakibe ama tek yiyorsunuz. Sen adama 10 tane vuruyorsun, adam sana bir tane vuruyor. Vurduğunuz hasar dengeleniyor. Bu yüzden Yasuo güçsüz bir şampiyon. Metanın dışında tutulan bir şampiyon. Yarın bir gün buff alır tekrardan. Tank Yasuo gibi meta olur. Yasuo güçlenir, o ayrı. Ama şu an günümüz metasında Yasuo çok güçsüz. Ben de Aylin'in hesabına girdim. Bu hesaptan adı çekeceğiz abi. Yasuo'muzu oynayacağız. Karşımıza Teemo almışlar. Master Yi, Jayce, Jinx ve Thresh var. Adamların hero'ları gayet güzel. Bizim Rammus almamız bayağı iyi olmuş Master Yi'ye karşı. Hard Counter. Support'ta Twitch'imiz var. Support Twitch ne alaka? Neyin mantığı? Hangi aklın ürünü? Hiç bilmiyorum kankalar. Onun dışında şöyle maç başlarken ben size hemen bir çekiliş duyurusu yapayım. Bu videoda arkadaşlar 3 gün sonra açıklanacak şekilde sizlere bir kişiye 1340 çekirdek veriyorum. Yapmanız gerekenler videonun yorumlarına katılıyorum yazıp Instagram adresinizi yazmak, videoya like atmak, kanala abone değilseniz abone olmak, Instagram Scely hesabımda takip etmek. Tüm bunları yaptıktan sonra 3 gün sonraki videoda kankalar çekilişi açıklayacağım. Ondan bir sonraki videoda tekrardan çekiliş yapacağım. Yani sistem şöyle, en başından anlatıyorum. Bu videoda bir çekiliş düzenliyorum. Çekilişe katılmak için yoruma katılıyorum yazıp Instagram adresinizi yazıyorsunuz onun bir altına ki ben size Instagram'dan ulaşabileyim.
Rüzgarı
Bu videoya like atıyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz. Instagram Scely hesabımda takip ediyorsunuz. Ben size Instagram'dan ulaşacağım için.
beni mi öldürecek?
Bu ne yapıyor?
Dene bakalım.
Benimle savaşamazsın kanka level 1'de. Ben daha güçlüyüm.
Erdemli olmak benim için bir
Öldün galiba. Ölmeden önceki son can çekişmesi derken ben ölecek miyim? Ölmedim. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Ben size Instagram'dan kodu vereceğim için böyle bir çekiliş düzenledim.
Kaderimi adalarım için.
3 gün sonraki atacağım videoda bu çekilişi sonuçlandırıyorum.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sandım.
Ondan bir sonraki videoda bir daha çekiliş başlatıyorum. Yani döngü böyle. Sürekli sizlere 1300 çekirdek dağıtmış olacağım bir kişiye. Yayınlarda belki daha fazla dağıtırız ama videolarda dağıtmaya ağırlık göstereceğim ki herkes katılabilsin ama sürekli dağıtacağım için illaki kazanırsınız diye düşünüyorum. Aklımda böyle bir plan var.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Şimdi kankalar siz bu videoya like atıp kanala abone olup Instagram'dan beni takip edip yorumlara da katılıyorum yazıp Instagram'ınızı bıraktıktan sonra biz de şöyle oyunumuza fokuslanalım. Bu Yasuo'nun bu kostümünü çok seviyorum abi. Yasuo'nun bu kostümü gerçekten çok hoş. Yaz Partisi Yasuo bunun
Ama dediğin zihinle değil,
Çok agresif yapıyorsun. Senin deşerim minik Teemo. Bu kostümün prestijini biliyorsunuz ben alamadım abi. Ben alamadım. Yani gittim enayi gibi her şeye ok ok oka bastım. Bir baktım etkinlik bitti.
Bu hikaye daha yeni başladı.
O zamanlar partner değildim ama Caner abiye yazmıştım. Abi böyle böyle bir muhabbet var, ben alamadım, ne yapabiliriz diye. Yani etkinliğin gazabına uğradık dedim. Birçok kişi alamadı Yasuo'nun prestij kostümünü. Direkt etkinlik bitti yani bizde. Çok kötü bir etkinlikti. Bayağı kötü bir etkinlikti yani.
Sağlığa çare yok.
Direkt kutuyu aç diyorsun, etkinlik bitiyor abi. Ben nereden bileyim kutuyu açacağına etkinliğin biteceğini. Bana o zaman o kutuyu açtırmasana reisim. Erken biz Yasuo'nun prestijini alamadık. Bayağı bir üzülmüştüm. Ne oluyor oğlum? Aha Q öldü o, ignite bıraktım ona.
Sözüm her geçen gün daha
Oğlum Master Yi niye ölmedi? Level atladı. Ben öleceğim.
Orta koridorda ortaya çıktı.
Canım yok. Ultim var. Ultim var. Ultim var. Ultim var. Aha yakaladım bunu. O ölecek de ben de öleceğim.
yok.
Ben de güzel. Güzel. 2 kill çıkarttım. Master Yi nasıl ölmedi oğlum? Ben Master Yi öldü diye bıraktım. Vallahi Master Yi öldü diye saldım ben. Nasıl ölmüyor ya? Level mi atladı? W mu bastı bilmiyorum. Ya W bastı ya da level atladı. Tam bakamadım fight'ın ortasında da. Anla ki abi olsun. <clears throat> Olsun. Güzel başladık baya.
Bugün varız, yarın yokuz.
Bu adam bize artık hiçbir şey yapamaz. Baya baya geri düştün yani Teemo.
Ömrüm.
Rakibin üst ormanına gidiyorum.
Ulti basacağım. Güzel. Bir daha yaklaşsana Teemo, bir şey deneyeceğim. Master Yi gel. Abisini çağırdı da abisinin... Oğlum abisini de döveriz de. Oha dövemedik. Dövemedik abi. Abisini dövemedik. Ağır geldi.
Bu dövüş benim harcım değil.
Biraz dikkatli oynamakta fayda var. Q atacak. Aa, dodge'lamayı unuttum. Yer misin onu? Yok. Q'sunu dodge'layamadım ya. Bir saniye vardı kalkana. Tam timinginde 0'a 0 atsam dodge'layıp onu kesmiştim belki de. Neyse Ignite dönüyor abi.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Ignite bir dönsün. Teemo bir yaklaş bak sana neler yap. Ignite'ım var ha. Bir komboya seni Tahtalı köye gönderirim de yok olmadı.
Tek kılıç, tek kim olduğumu unutmayacağım.
Ben base atayım abi en iyisi. Base atayım en iyisi. Kestin Master'ı güzel. Ama Master Yi'ye karşı Rammus çekmem baya baya okey bu arada. Baya okey. Direkt hard counter'lıyor. Master Yi'nin Rammus'u kesmesi çok zor. Büyü direnci alacak, cıva çekecek, saldırı. Oh kanka bir ton.
Geçmiş geçmişte kal.
Bir ton muhabbet yani, uğraş dur.
Tuttun mu onu? Çok iyisin lan. Bayağı iyi. Helal oğlum da. Kill bende kalsa çok iyi olacaktı ya. Ramsey Rammus oynuyor da kill isteyerek almadı bu arada. Adamın pasifinde mi kaldı, neyinde kaldı bilmiyorum ama.
Ölmek kolay.
Bende kalması çok hoş olacaktı. 3 killim var evet ama Rammus oynuyor çocuk. Çok kill'e ihtiyacı olan bir şampiyon değil. Gold'da çok arası yok o hero'sunun ama sıkıntı yok. Can biçen bitiyor. 100 gold nereden alırız?
Yıkıma giden yol sandığından daha
Alamayız. Base atalım. 100 gold bekleyelim diye tempodan düşmek istemiyorum. Skor 6-6. 6-7 oldu.
erdemli olmak benim için yük.
Aa, kanka ulti döşe her yere, ulti döşe, tamam mı? Pembe totemim var gerçi. Totem koymuş abi adam yukarıya. Oğlum adam güzel kayıt atıyor. Ben de enayi gibi üstüne koşuyorum ha bir saattir.
Ölmeyin yolu
Geliyorum ona. Geldim ona. Geldim baba. Kurtarıcın geldi reis. Flash Mastery flash. Aa, Mastery ulti atamadım. Aa, bu da ya. Oğlum gitti, ikisi de kaçtı ya. Mastery'e ulti atamadım. Adam çimene girdi, görünmez oldu çünkü ya.
Uslulara uyku haram.
Totem olsa oraya totem atsam, Mastery ulti atsam, oradan Teemo'ya dönsem üf. Faker misali. Abi aman diyeyim. O Q tutsa ölmüştüm. Ne yapıyorsun?
Tek kılıç, tek.
Keseceğim seni de ben de öl. Evet abi. Of abi, Thresh'in burada ne işi var? Ne işi var bu adamın burada ya Thresh'in? Ha? Adam Thresh almış mid'e gelip duruyor dayı. Master Yi mid'de, Thresh mid'de, ne oğlum bu? Evet, Master Yi oyuncumuz Master Yi ulti açtı basıyor. Master Yi tam tam bak W'ye basıyordu, bir anda S'ye bastı yani.
Bir ellerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
360 joystick'i geri çevirdi abi. Oraya alır. Rammus. Rammus iyisin ha. İyisin ha. İyisin iyisin. O bana geliyor. Gel gel önüme gel Thresh. Kaçıyor. Nasıl öldünüz?
Kim geldi?
Kaçtı. Kaçıyor. Oğlum lan. Baba. Hareketler lan. Nice ultisinden Canon. Helal oğlum Canon lan oğlum lan. Çok iyi. Baya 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 güzel. Baya güzel.
Kılıcım her geçen gün daha
Kankalar, Yasuo oynamaktan çok keyif alıyorum ya. Zaten benim kanalın konsepti Yasuo. Benim intro Yasuo'ydu, outro Yasuo'ydu, kapak fotoğrafı Yasuo'ydu, profil fotoğrafı da Yasuo'ydu. Ki ben de o tipi Yasuo'ydum. Bunu iyi ki çalmadın. Çalsaydın sana çok güzel kelimeler söyleyebilirdim reis.
Ölmek
Ama sezon ilerledi. Yasuo oynamayı bıraktık ya zorunlu olarak. Yani Yasuo'yla bir yere varamıyoruz abi maalesef. Eskiden çok iyiydi ya. Çok fazla hero yoktu. Oyunda mesela korkutma mekaniği daha oyuna eklenmemişti. Korkutma diye bir mekanik yoktu mesela. Bu kadar fazla stun hero'su yoktu.
onurumla öleceğim. Bu yolda ölmeyeceğim.
Rahat Yasuo oynayabiliyordun, takılabiliyordun. Şimdi çok fazla hero var. Gerçekten 6 senede çok fazla hero geldi. Yasuo zayıfladı ya. Diğer hero'lar çok güçlü olmaya başladı. Bu ne yapıyor mesela? Oğlum sen abisini döverim ha. Bu ne? Bu ne oğlum? Özgür Suriye ordusu musunuz lan? Ordusu musunuz ne? Konuşmayı unuttum. Alamet var üzerimde. Hızlı base atabilirim. Alametimi de vurdurabilirim. O Jinx mesela burada ne yapıyor kanka?
Geçmiş geçmişte kal.
Tut onu. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak. Alameti bıraktım. Ormanı yok. Görüş attı. Gördüler beni de.
Varız.
Yok gördü beni. Yukarı oynatmaz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bana bir tane daha flash verin, keseyim orayı. Oy oğlum bu Yasuo kimmiş lan böyle kanka?
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
<laughs> Esprim yapmadan da duramayacağım, kusura bakmayın ama. Güzel oynadık. FF vermeseler bari abi, güzel. Ya Yasuo oynamayı seviyorum ya gerçekten. Çok keyif veren, çok keyif aldığım bir şampiyon. Elimde imkan olsa mesela Mobile Legends'ta ben biliyorsunuz, bilenler vardır yani herkes bilmiyordur ama 6 sene 5 sene Mobile Legends oynadım.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Bir hero'yla 25.000 30 maçtan fazla oynadım. Tek bir tane hero'yla.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Fanny ile. Sadece Fanny ile 25.000 mi 28.000 mi 30.000 mi ne maçım vardı benim. Hiç sıkılmıyordum ya.
Kim olduğunu
Hiç sıkılmıyordum abi. Yasuo da benim için öyle bir şey ama işte elo kasamıyorsunuz maalesef. Maalesef gülü seven dikenine katlanamıyor şu anda.
bazı şeyler asla çözülmez.
Böyle bir şey söz konusu.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Bir tane Q attım, refleks olarak Q atıyor üstüme. Aynen reis. Sensin trash. Sizin köy daha büyük kankam. Trabzon biraz küçük kalıyor.
Gücü kimsenin harcın değil.
Bir tanesini herkeste ulti var şu anda. Canon güzel bir engage'ine bakar.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Onun dışında Rammus'un güzel bir engage'ine bakar. Ben bir base koyayım. Canımı yenileyip geleyim. Siz de dalaşmayın abi. Didişmeyin. Savaşmayın. Derken benim base attığım hissedildi herhalde. Canon tek attı. Oynadınız oraya. Orası win bu arada. Ölmedi lan. Oğlum support Twitch ne ya? Bence hard troll de. Elo düşük ya. Takım dayanışması. O mantarlar ne kanka peki öyle?
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Onlar işe yaramayacak.
Krallığa çare yok.
Aldık bu kuleyi, gayet güzel.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Tamam, al sen bunu Beren. Evet. 3 yaşındaki kuzenim tarafından baskın yedik şu anda. Oynar mıyım lan?
Yıllar.
Aha. Uf, oğlum ah Teemo geldi. Abi bizim 2 vs 2'ler bugün ne böyle ya? 2 vs 2 king miyim oğlum ben? 2 vs 1 pardon. 2 vs 2 diyoruz. 2 vs 1. 2 vs 1 atıyoruz ama sonunda ölüyoruz. Olsun. Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için. Bunu asla unutmayın. Adamların sadece ana kuleleri kaldı. Bizim tüm kulelerimiz duruyor. Mantıklı bir takas değil rakip için. Yani hiçbir kulemiz alamamışlar. Jinx aşağıdan bir şeyler deniyorsun kanka ama oraya bir Kenan yürüyor. Kenan geliyor oraya. Kenan Yıldız. Bak Kenan Yıldız. Kenan Yıldız tekledim onu.
Erdemli olmak benim için
Iy kanka ıy. Ama çok güçlüsün. Düz vura vura kesiyorsun. Master'ın açtığı ultiye bak. Helal oğlum lan.
ahı çünkü.
Kaçıyor Master da ona Rammus önden sıkıştırıyor. Ben uğraşmayacağım onunla ya. Geleyim mi? Kaçtı. Kaçtı mı? Kaçtı. Yo, Master yakalandı aşağıda. Ben buraya oynadım o zaman. İzle babayı. Kesin abi onu. Yok, gelmiyorlar. Gelmediler üstümüze. Baron alınabilir.
Onur dediğin yüzünde değil, yüreğinde.
Baron free şu anda. Maç biraz uzasın ya. Ben çok güçlüyüm ya. Keyif aldım şu an. Uzarsa biraz sarar beni de.
Bazı şeyler asla.
Teemo ne yapıyor oğlum? Teemo ne yapıyorsun kanka? Oğlum ne yapıyorsun? Efecan ne yapıyorsun?
Bugün melek, yarın melek.
Aslında böyle edit yapmak lazım aralara saniyelik de. <clears throat> Az önceki yere Efecan ne yapıyorsun editini koyabilirdik mesela.
Tek kılıç, tek amaç.
Ölmek
Ölme. O ne oğlum? Attığı flash'ı gördünüz mü? Altıma sıçtım flash'ı diyoruz biz ona halk arasında. Altıma sıçtım flash'ı. Hepsi bana geliyor. Bu ne oğlum? Abini çağır dedim de. Hepinizi kesmedim mi? Hepsini kestim. Güzel. Ne alalım? Ebedi alalım abi. Ebedi kılıç. Hepsini kesecektim de. Dua etsinler FPS'im 120'den 119'a düştü. Yoksa ben onlarla helal Caitlyn. Yoksa ben onlarla nasıl oynamayı gerektiğini biliyordum oğlum. Dua edin FPS'im 120'den 119'a düştü. Yoksa var ya. Neler yapardım he. Helal oğlum lan Rammus. Güzel. O Race'i kesersen. Ah lan. Ah lan, 1 vs 1 izliyorduk oğlum Caitlyn. Niye bozuyorsun adamların fight'ını ya? Niye kestin oğlum adamı? Rammus keser gibi duruyordu da Jace de kesebilirdi. Kararsız kaldım, bilmiyorum. Caitlyn vurmasaydı da güzel bir 1 vs 1 izleseydik orada. Sarardı. Üst inhibitörü de açıyoruz.
Adalet dediğin havalı bir sözcük.
Güzel. Aşağıdan da Rammus minyon getirmiş. Gayet iyi. Üstü açtık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Burada bir fight atıp ben bir penta atmadım mı peki? Benim buralarda bir pentam yok mu?
Sulara
Geliyor penta. Şu bir. Olmadı. Aha. Oğlum hiç kill kalmadı lan. Güzel. Oyun biter bu arada. Oyun biter abi.
Onur dediğin isminde değil.
O ney? Öldük mü? O ney? Çok iyi. Ah lan. Ah kanka lan. Ah lan. Aa, güzel W koymuştum. Güzel W koymuştum. Bitti oyun bu arada. Güzel. Elinize sağlık. Çok iyi oyundu. Güzel oyundu abi. Bitir bitir. Ha, bitirmiyor ya. Tamam, en cool, en bitirmeyen, en çok oyun kazanan sensin Twitch. Bitir dayım. Heh. Adamsın. Caitlyn de vuruyor, güzel. Keyifli maçtı ha, şaka maka. Şaka maka keyifli oyundu. Abi Yasuo keyifli ya. İzlemesi keyifli mi bilmiyorum. Yorumlarda yazın. Ama oynanması Yasuo'yu gerçekten keyifli. Ama tavsiye edilmez. Zümrüt 1 Diamond 4 oluyor bu hesapta. Gayet güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Benim mi?
MVP'de almış. Çekilişe katılmayı unutmayın.
Ne bakalım?
Çekilişe katılın kankalar. Kesinlikle katılın. MVP'yi de aldık. 29K'da damage attık. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.